Önümüzde araba var.
Enemies ahead!
Solumuzda bak.
Gördüm.
Spreyli amigo. Amigos. Amigos.
Geçsin spreyeceğim. Geçsin spreyeceğim. Durdu durdu, dikkat et.
Kaldı orada. Tepe atıyor.
Tepe sıkıyor. Ali tepe sıkıyor.
Tepe sıkıyor, dikkat edin.
Amigo sol altı tutsana.
Önünüzde kaldı onlar.
Ali gaz geliyor hadi.
Bomba geldi amigo. Bomba geldi.
Kanka biliyorum, can doldurmaya çalışıyorum.
Buggy oynuyor.
Dikkatli olun. Bizimkiler gelmiyor. Tek
Kanka bir şey değil mi? Ya oyundan konuşuyor. Ses gelmedi bile kanka. Haberin olsun.
Çocuklar. Oynayın bakalım.
Gazi seri gelin oynayın gelin.
Yok yok, daha buraya oynayamazlar.
Yan, yan, yanımıza geldiler.
Nereye oynuyor oğlum? Yarı yerde oğlum adamlar.
Buraya beni, beni, beni görmüyorlar kanka.
Kendi oyuncu var.
Seri Aa, size oynuyorlar.
Ara, ara.